Evet, bugünkü konumuz meslek liselerinde adalet alanı ve adalet alanının dalları. Bunları anlatacağız. Umarım faydalı olur. Öncelikle e, adalet alanının e, sayı olarak e, Türkiye'de ne kadar yer kapladığını e, görebilmemiz lazım. E, hızla gelişen bir alan adalet alanı. E, Haziran iki bin yirmi e, itibarıyla yüz doksan sekiz e, meslek lisesinde adalet alanı bölümü var. E, bunların e, bazılarında zabıt katibi bölümü var, bazılarında infaz koruma memurluğu dalı var. Daha çok zabıt katibi e, Türkiye'de sayı olarak daha çok yer almakta. Alan olarak hızla gelişen bir alan. E, çünkü yargı devletin temel organlarından biri, üç sayacağım saca, saç ayağından biridir. Yasama, yürütme, yargı ve bu yargının elemanlarının yetiştiği bir kaynaktır adalet alanı. Meslek lisesi düzeyinde dal olarak aynı zamanda eğitimi verilmekte. Bunun dışında yüksek okul düzeyinde de eğitimi verilmektedir. Genel olarak adalet alanına gidenler zabıt katipliğini düşünürler. Zabıt katibi olacaklarını düşünürler. Ama adalet alanı sadece zabıt katipliğinden ibaret değil. E, Aynı zamanda infaz koruma memurluğu da var. E, Peki bunların dışında e, görevler var mı? Yargı alanında tabii ki e, çok çeşitli görevler var. Şoförlükten mübaşirliğe, aşçılığa kadar e, yargının değişik noktalarında görev alabilirsiniz. E, tabii bunları bilmek için de yine alan hakkında bilgi sahibi olmak gerekiyor. E, ayrıca e, lisans düzeyinde, yüksek okul düzeyinde de eğitiminizi e, ilerletmek istiyorsanız, hukuk alanında kendinizi geliştirmek istiyorsanız, bence e, ilk gitmeniz gereken temel e, alan, e, temelinizin sağlam olacağı alan adalet alanıdır. E, zabıt katibinin e, tabii ne iş yaptığını e, bilmek gerekiyor adalet alanına gitmeden önce. E, zabıt katipliği ve infaz koruma e, memurluğu dalları arasında onuncu sınıfta bir tercih söz konusu. Öğrenci ya zabıt katibini E, zabıt katipliği bölümünü tercih edecek ya da infaz koruma dalını tercih edecek. Bu önemli bir karar. E, ikisi de farklı meslekler. E, zabıt katipliğinin e, işe girme kıstaslarıyla infaz koruma memurluğunun işe girme kıstasları aynı değil. Yaptıkları işler de aynı değil. Ee, en basitinden zabıt katipliğinde klavye hızı önemli. Ama e, infaz koruma memurluğunda e, hızlı klavye yazmanın önemi yok. E, ama orada da erkeklerde örneğin bir yetmiş, bayanlarda bir altmış boy e, sınırı var infaz koruma memurluğu için. Zabıt katipliği için boy ve kilo önemli değil. E, ne, zabıt katipliğinin e, kendine göre bir çalışma ortamı var. E, infaz koruma memurlarının çalıştığı yerler belli. Genellikle cezaevi kurumları. E, ve cezaevi kurumlarının dışında görev almaları zor. Bu şartları da bilmek gerekiyor. E, tabii bu mesleklere geçmek için her ikisinin de, her iki e, daldan mezun olanların da farklı e, şartları var. E, devlet memuru olmanın klasik şartı e, kamu personel seçme sınavında başarılı olmak. E, bu ilk baraj. Onun için yetmiş puan almak gerekiyor. E, zabıt katibi olmak için ayrıyeten bir de üç dakikada doksan kelime yazmak gerekiyor. E, bu kolay. E, neden kolay? Lise seviyesinde adalet bölümünde okuyan öğrenciler zaten klavye dersleri almaktalar. E, ofis dersi, e, standart Türk klavyesi dersleri var. Bu derslerde sürekli pratik yaptıkları için üç dakikada doksan kelimeyi rahatça yazma imkanı var. Tabii bu hızınızı geliştirmelisiniz e, ve daha yüksek bir e, puanla e, mülakatlara katılmalısınız. Şansınızın o zaman daha çok artacağını e, söyleyebiliriz. E, bu alanların e, alımlarda önceliği var mı e, sorusu hemen akla e, geliyor. Herkesin merak ettiği ve istediği bir şey. E, bu konuda da gelişmeler var. E, ondan da bahsedeceğiz. Şimdi gelelim e, bu alımlarda nelere dikkat ediliyor? E, burada özel şartlarda e, Söylenen şu: Adalet Meslek Yüksekokulları, Adalet Bölümü ve dengi bölümlerden mezun olmak şartı var deniyor. Özel şartlarda üç dakikada doksan kelime şartı deniyor. Ama adalet alanını bitirenler öncelikle değerlendirilir deniliyor. Bu da bir avantaj sağlıyor. Umarım ileride sadece adalet bölümü mezunlarının zabıt katibi olma imkanları daha da arttırılır, daha da öncelikli hale getirilir. Zabıt katipliği dalından mezun olursanız hangi bölümlerde, hangi iş yerlerinde çalışabilirsiniz? Bu konuda çok şey söylemek mümkün. Genel olarak ilk gideceğiniz yer adliye. Adliyelerin dışında hukuk bürolarında ikinci olarak çalışmanız mümkün. Bunun dışında noterlerde çalışmanız mümkün. Yüksek seçim kurullarında çalışmanız mümkün. Zabıt katipliği bölümünü bitirirseniz yine infaz koruma memurluğu dalında da e, başvurularda bulunabilirsiniz. Onlara da bir engel yok. Ayrıca bankalara başvurabilirsiniz. E, bu, tabii bunlar e, tercih meselesi ve istek meselesi. Bir de eğitim seviyenizin e, lise düzeyinde kalıp kalmaması da tabii önemli. E, adalet alanını bitirenler e, hangi alan daldan mezun olunca hangi bölüme gidiyorlar, yani ne yapıyorlar derseniz bu grafikte görüyoruz. E, baktığımız zaman e, genel olarak iki dalın mezunları da kamu personel seçme sınavına giriyorlar. E, onun dışında hangi daldan me- mezun olursanız olun, isterseniz Adalet Meslek Yüksekokulu'na geçiş yapabilirsiniz. Ek puan alıyorsunuz buna, bur- buraya geçişlerde. Ee, eskiden sınavsız geçiş imkanı vardı ama şu an yine avantaj devam ediyor ama sınavsız geçiş imkanı yok. Adalet Meslek Yüksekokullarına gitme imkanı var. iki yıllık bu okullar. Ee, oradan mezun olursanız icra müdürlüğü ve müdür yardımcılığı sınavına girebiliyorsunuz. O icra müdürü olabiliyorsunuz. Bunun dışında dikey geçiş imkanı var. Hukuk fakültelerine e, gitme imkanı var. E, iki seneliğe geçerim, sonra hukuk fakültesine geçerim diyebilirsiniz. Doğrudan hukuk fakültesine de geçmeyi düşünebilirsiniz. E, tabii ki lisans e, derece sınav, lisans sınavına da girmeniz gerekiyor T Y T dışında.
Evet, e, İcra müdür ve müdür yardımcısı olabilmek için e, Adalet Bölümü Meslek Yüksekokulu mezunu, mezunu olunması gerektiğini söyledik. E, bölümlere bakalım. Yüksek lisans, yüksek ön lisans bölümlerine baktığımız zaman farklı bölümler görüyoruz. E, iki yıllık özel güvenlik ve koruma bölümü var, sosyal güvenlik bölümü var, adalet bölümü var, hukuk büro yönetimi ve sekreterliği bölümü var. Bunlarda her ne kadar sınavsız e, geçiş yapılacağı söylenmekteyse son yapılan değişiklikle birlikte bunlara, bu programlara ek puan alarak geçiş yapmanız mümkün. E, tercih edilebilir. E, bir de e, tabii bunları tercih ederken e, bulunduğunuz ilde bu programların olup olmadığını kontrol etmeniz lazım. Bunun için de ilerleyen e, zamanda size bir adres göstereceğim. Bu adreste kontrol edin. E, kendinize uygun programa kolayca bu şekilde yerleşebilirsiniz. Evet, e, zabıt katiplerinin e, yükselişleri e, dalda e, mezun olduktan sonra ne olabilecekleri konusuna gelelim. Genellikle zabıt katibi olarak adliyede göreve başladığınız zaman belli bir kıdemden sonra, örneğin yazı işleri müdürü olmak için beş yıllık bir kıdem şartı gerekiyor. E, ondan önce şef e, olabiliyorsunuz. Sonra şube müdürü ve idare müdürü diye yükselmeniz mümkün. Aynı şekilde infaz koruma memurluğunun da e, yükselmesi mümkün. Baş memuru, idare memuru ve kurum müdürlüğüne kadar gelme imkanınız var. E, tabii bunların e, müdürlüklerinin hepsinin sınavlı olduğunu söylemek lazım. Asıl e, burada vurgulanması gereken belki de e, hukuk seviyor musunuz? Hukuk alanına ilginiz var mı? Avukat olmak ister misiniz? Lisans düzeyinde eğitim almak ister misiniz? Madem adliyelerde çalışmak, e, zabıt katibi olmayı düşünüyorsunuz, avukat ve savcı da olabilirsiniz. Bunu da düşünebilirsiniz. Bunun için iki yol var. Onu söyledik. Birincisi Adalet Meslek Yüksek Okulu'nu bitirip dikey geçiş sınavıyla hukuk fakültelerine geçmek. Diğeri de direkt lisansı kazanıp, yani hukuk fakültelerine kazanıp eğitime devam etmek. Ben her zaman söylerim, öğrencilerime derim. Eğer avukat olmayı düşünüyorsanız, hakim ve savcı olmayı düşünüyorsanız adalet bölümünü tercih edin. Çok güzel bir altyapı kazanma imkanı var bu bölümde. E, tabii dallardan da zabıt katipliği dalını tercih etmekte fayda var.
Gelelim e, derslere bakalım biraz. E, bu dersler önemli. E, öğrenciler merak ediyorlar. E, zabıt katipliği dalında hangi dersler var? İnfaz koruma dalında hangi dersler var? E, önce basit bilgimizi verelim. Basit bilgimiz şu. Cezaevinin şartlarına uygun, ortamına uygun, orada yapılacaklara uygun dersler infaz koruma dalı için geçerli. Adliyenin şartlarına uygun dersler ise zabıt katipliği dalı için geçerli. Ayrıca ortak dersler de var. Ortak dersleri de eğitim hayatınız boyunca ciddiye almanızı tavsiye ederim. Çünkü e, hukuk fakültesi biliyorsunuz Türkçe, matematik eşit ağırlıklı e, puan türüyle öğrenci almakta ve mutlaka edebiyat ve matematik e, konusuna özel ağırlık vermeniz gerekiyor. Bunlara da dikkat edeceksiniz. E, derslere baktığımız zaman or, görülmesi gereken e, ortak alan dersleri var zorunlu. Bunlar her iki dal için de geçerli şu bölge. Kamu hukuku, hukuk dili terminolojisi, personel hukuku, hukuki dosyalama, standart Türk klavyesi, bilgisayarda hızlı klavye. Yalnız bunlarla ilgili şunu söylemek lazım. Yaklaşık iki senede bir e, güncelleme geliyor çerçeve eğitim programına e, ve bu derslerin bir kısmının içeriği değişiyor ya da kaldırılıyor. Kaldırılan dersler olabiliyor. Sizin e, müfredatınıza, e, alanınıza, dalınıza uygun yenilenen derslerle e, eğitim görmeniz mümkün olacak. E, zabıt katipliğinin e, ortak dersleri var. İnfaz koruma dalının da ortak dersleri var. Örneğin e, hukuk dili terminolojisi her iki daldaki öğrencilerin de görmesi gereken bir ders. Cumhuriyet Başsavcılığı da aynı şekilde zorunlu baraj derslerinden biri. E, ama örneğin ceza infaz kurumuna giriş işlemleri dersi ya da ceza infaz hukuku uygulamaları işlemleri, nöbet işlemleri. Bunlar sadece e, infaz dalı için geçerli olan dersler. Neler anlatılıyor? İşte ceza infaz kurumundaki kapıdaki arama, e, cezaevinin kuralları anlatılıyor. Bunlar arama ve ziyaret kuralları, denetimli serbestlik, bunlar e, tamamen e, adli olaylar sonucu cezaevine düşen, e, her ne sebepten olursa olsun cezaevine düştükten sonra e, hükümlü olan vatandaşların bu cezalarını çekerken ona eşlik eden infaz koruma memurlarının bilmesi gereken konulardan ibaret bu konular. Evet, e, genel olarak bahsetmiştik. Bu bölümü bitirdikten sonra neler olabileceğini, ne meslekleri yapabileceğinizi söylemiştik.
Evet, e, bir de e, bu e, dal seçiminin öneminden bahsedelim. Dal seçimi önemli. E, onuncu sınıflarda dal seçimi yapılıyor. Konu, tamamen konuların farklı olduğunu söyledik. E, ortak derslerin dışında konular farklı. E, erkekler ve bayanlardaki fiziki özellikler ve e, yetenekler de önemli. E, adliye ortamında mı çalışmak istersiniz yoksa ceza infaz kurumu ortamında mı çalışmak istersiniz? Bunlar önemli kararlar. E, şu, bunu, burada şunu da söylemek mümkün. E, devletimiz artık e, adalet meslek liseleri öğrencilerinin e, bu mesleklerde, yani zabıt katipliğinde olsun ya da e, infaz koruma memurluğunda olsun daha çok çalışmaları yönünde e, tercih etmektedir e, öğrencilerimize. Bu da güzel bir şey. Evet, e, biraz da e, meslek yüksek okullarımızdan bahsedelim. E, adalet liselerinin bir üst eğitim diyebiliriz bu adalet meslek yüksek okullarına. Adalet Meslek Yüksek Okullarının eğitim konuları daha, daha çok bizim e, adalet bölümünün eğitim konularıyla yakındır, aynı konulardır. E, bunların da e, sayısı çoğalıyor. iki bin yirmi itibarıyla iki yüz altmış tane Adalet Meslek Yüksekokulu var. E, bun, bunları e, nerelerde olduğunu e, bakmanız için YÖK'ün bir e, tercih sihirbazı var. E, bunu inceleyin. E, adaletmeslek nokta org sitesinde de bu, bu link adresi var. Buradan yararlanabilirsiniz. Tercihlerinizi e, yaparken burslu olup olmadığı, il, hangi ilde olup olduğu, olup olmadığı konusunu araştırarak tercihlerinizi yapın. E, tercih edilebilir. Herkes hukuk fakültesini kazanmaz, kazanmayabilir. E, iki yıllık Adalet Meslek Yüksekokullarını tercih ederek eğitiminize devam edebilirsiniz. Akabinde e, azmederseniz hukuk fakültesine de geçebilirsiniz. Olmayacak bir şey değil. Onun için de e, dikey geçiş sınavı var. Dikey geçiş sınavının anlamı öğrendiğiniz konuları, e, aldığınız dersleri dahil ederek üstüne bir sınavla hukuk fakültesine geçiş imkanı var. Bu da güzel bir şey.
Evet, bir de e, sosyal güvenlik meslek yüksek okullarından bahsedelim. E, bunların sayısı daha az. E, şu an için e, birçok yerde güvenlik elemanı görüyorsunuz, özel güvenlik elemanları. Bunun eğitimini almak isterseniz, e, eğitimli güvenlik elemanı olmak isterseniz bunu tercih edebilirsiniz bu bölümü. iki yıllık, e, Türkiye'de sayısı elli iki civarına çıktı. Bu da tercih edilebilecek bir bölüm. Bunun da adresini yine aynı şekilde e, YÖK'ün e, tercih sehpasından bakabilirsiniz. Evet, e, bir konudan daha bahsetmekte fayda var. E, lise hayatı boyunca öğrencilerin e, bazılarının dikkate almadığı bir husus var. O da orta öğretim başarı puanı. E, üniversite sınavına yaklaştığı zaman çalışan öğrenciler görüyoruz bazen. E, hayır, e, orta öğretim başarı puanı da önemlidir. Her dersten aldığınız notlar önemlidir. Bunlar üniversiteye geçişte size ek puan olarak eklenir. E, her aday için hesaplanmış olan orta öğretim başarı puanı sıfır on iki katsayısıyla çarpılır. Böylelikle daha iyi bir bölüme, yüksek okula ya da üniversiteye gitme imkanınız vardır. Bunu değerlendirmek lazım. Yani lise hayatınız boyunca sınavlardan yüksek not almaya çalışın. Ondan sonra üniversiteye girişiniz kolaylaşsın. Yüksek öğretim kurumları sınavlarından ayrıntılı olarak bahsetmeyeceğim. Ama kısaca değinmeyi düşünüyorum. Çünkü bu ayrı bir konudur. Yüksek öğretim kurumları sınavına nasıl hazırlanmalı, hangi sorular çözülmeli. Genel olarak şunu bahsedelim. T Y T ve lisans için e, ikinci oturum denen e, lisans geçiş sınavı var. İkisine de e, düşünüyorsanız ikisine de ayrı ayrı çalışmanız gerekiyor. Birinci oturum, ikinci oturum denilen e, iki tane e, sınav var. E, Türkçe matematik ağırlıklı olan temel yeterlilik testi yüz elli puan alırsanız e, sizi yüksek okula taşıyor. Ama yok ben üniversiteye gideceğim, e, dört yıllık okuyacağım diyorsanız yüz seksen puan alıp ikinci sınavdan öğleden sonra olan e, yüz seksen sınav puan alıp e, daha çok soru çözüp geçiş yapabilirsiniz iki dört senelik okullara. Bunun için Türk, sadece Türkçe matematik yetmiyor. Sosyal bilgiler, matematik, fen bilimleri, coğrafya gibi diğer dersleri de almanız gerekiyor. Onların testlerini de çözmeniz gerekiyor. Evet, e, Bugünkü konumuz bu kadar. E, hepinize e, başarılar diliyorum öğretim hayatınızda. İyi günler dileklerimle görüşmek üzere.